Hadi gel.
Kibar hırsız.
Merhaba.
Yani buyurun. Sen kimsin? Kime baktın?
Ben Murat Dolap Çeviren.
Hayırdır?
Merhaba yenge.
Birine mi baktın?
Merhaba amca. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
Bir kampanyamız vardı da faydalanmak.
Ne kampanyası kardeşim? Sen kimsin? Yüzünü görelim önce bir.
Bu bizim şeyimiz.
Annem bizle dalga geçiyor abi. Gir içeri ya.
Ne ayaksın sen ya?
40 ayak. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Şaka mı gerçek mi karar veremiyor.
Ya bu tipin ne ya? Kapat kapıyı ya.
Amca bir saniye, bu bizim kıyafetimiz şey hani tarzımız bu şekilde.
Ne? Ne kayıp? Buyurun.
Hani kıyafete bakıp da şey yapmayın beni hani dışlamayın. Bu bizim tarzımız hani ilgi çekmek için.
Sen içeri gir abi. İçeri girsen.
Yok ben niye girmesini istiyorum ama yani önemli bir şey bu çok güzel bir şeyden bahsedeceğim.
Neyi dinleyeceksin? Kimsin? Tipine bak, şeyin bak ya.
Sizin
Gerizekalı mısın? Ne ayaksın sen ya?
ayrıca sizin geleceğiniz için, sizin sağlığınız için, sizin huzurunuz için yani bunlarla ilgili size çok önemli bir bilgi vermeye geldim. Bir kampanyamız var. Söyleyeyim, gideyim.
Bunamış herhalde ya hanım bak.
Annem gir içeri ya. Bırak bizi dalga geçiyor herhalde.
Lütfen yani. Dalga mı geçiyorsun bize?
En fazla 30 saniyenizi alır.
Hemşerim? Tamam dinliyoruz o sahne. Bu derdinizi anlatın o zaman.
Tamam.
Bilgi veriyor.
Şimdi bizim bir kampanyamız var. Bu çok açık ve bir şey konuşacağım ama kızmayın. Delikanlı bir adam olduğum için bunu söylemek gereği duydum. Başkası bunu yapmaz. Şimdi biz
Herhalde kafa buluyor.
yok hayır bir saniye. Bizim bir Mecidiyeköy Hırsızlar Derneği olarak bir kampanya başlattık. Bu Mecidiyeköy Hırsızlar Derneği'nin bu Ortaklar'daki şubesi bana ait. Yani şube bayiliği bende. Yani bu mahalle benden soruluyor.
Bizi abone olarak mı seçtiniz?
Yok, abi bitireyim ya. Bitireyim ya.
Daha sizi dinliyorum, buyur.
Ha, şimdi biz yeni kampanyadan faydalanmak ister misiniz diye soruyoruz.
Şaşkınlıktan dillerini yuttular.
Daha açık konuşayım. Şimdi hırsızız. Ama şöyle hırsızız. Hemen yanlış anlamayın, panik yapmayın bir saniye. Hızlı bir konuşayım bir saniye. Şimdi biz normalde ne yapıyoruz? Gidiyoruz insanlara gece evine gidiyoruz. 3'te, 4'te, 5'te, 6'da artık kaç bulursak, kaç müsait olursa tak ne varsa alıp götürüyoruz. Ne oluyor? İnsanlar sonra işte polis arıyorlar. Ne bileyim gecenin 4'te polis geliyor, parmak izleri, rahatsızlık, bizim kaçmalarımız, sizin sıkıntılarınız, giden eşyalar bir sıkıntı problem oluyor.
Evet.
Biz dedik ki Mecidiyeköy Hırsızlar Derneği olarak biz delikanlı hırsız olalım dedik. Yani adam gibi adam olalım dedik.
Evin erkeği deliye döndü.
Bir git ya, kafadan kondak mısın? Ya sen ne ayaksın kardeşim ya?
Abi ben bitireyim de lafımı. Bitireyim gideyim.
Ya neyini bitireceksin ya? Sen geldin benden resmen burada kafa buluyorsun. Hırsızım diyorsun. Benim neyimi çalacaksın? Buyur gel. Ne ayaksın sen ya?
Abicim anlatayım gideyim. Biz çalmıyoruz. Bak sadece olayı anlamadınız. Biz şimdi normalde böyle yapıyoruz ya hırsızlar olarak.
Evet.
Şimdi yine kampanyamız var. Şöyle bir şey yapabiliyoruz.
Hırsız açık oynuyor.
Evet.
Gidiyoruz kapıyı çalıyoruz. Diyoruz ki beyefendi iyi günler, hanımefendi iyi günler.
Evet. Hanım sen biraz geride kal.
İyi günler de iyi günler.
Evet.
Anladın mı? Diyoruz ki hani biz gelip sizi gece 4'te 5'te rahatsız etmeyelim, çaktırmadan evi soymayalım.
Evet.
Siz de rahatsız olmayın. Kafadan delikanlı gibi diyelim işte bize
Ya yürü git Allah aşkına, bırak seni dinliyorum ben de burada keyif keyif ya.
3 adet bilezik, 4 tane burma bilezik.
Ha senin şimdi biraz geri sana vereceğim. Hazır ediyorsun. Not yaptım sana, gel. Ha yürü git.
Sabah 6'da görüşürüz.
Başka birini bulamadım geldim benim mekanıma şey yapıyorsun ya.
Abicim,
Ya yürü git. Sen adam diye dinliyorum ben ya Allah aşkına.
abi yürü git derken ben sabah gelirim, ben 6'da vurun yani gerek.
Ya gel o zaman kendini alırsın sen o zaman. Ne ayaksın sen ya? Ya yürü git sen.
Allah Allah. Ya size insanlık yapan da kabahat.
Ev sahibinde yüksek tansiyon.
İnsanca davranıyorum ben size.
Bak kafanı bozma ha. Yürü git işte.
Tamam
Ya yürü git.
abicim. Oldu o zaman. Peki iyi günler. Tamam iyi günler, iyi günler. Saat 6'da buradayım. 6'da görüşürüz.
Bak oğlum senin kafanı başını attırmasını var ya kendi kendine giderim bak. Terbiyesiz seni.
Bıçakla kovaladı.
O zaman sabah ben bir ara uğrarım müsait olduğunuz zaman.
Ve mutlu son. Yaşanan tüm gerginlikler olayların sadece bir kamera şakası olduğunun söylenmesiyle sona eriyor, herkes rahat bir nefes alıyor. O zaman kameraya birlikte el sallanma vakti geldi demektir.
Ya. <laughs>
Ya Mustafa Bey Allah.
Abi çok korktum ben ya.
Ya var ya, yine var ya seni öldürecektim, bana böyle hırtlağını kesecektim yemin ederim var ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Katil edecektin beni ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani var ya teessüf ederim yani var ya.
Bir şey bak, bir şey söyleyeyim bak. O duşakabinin arkasında bizim kameramız var. Kalem kameralarımız var.
Vallahi bilmiyorum.
Oraya el salla abi. Yengecim bana da bir bardak, yengecim bana da bir bardak su.
Abi ya var ya böyle olmaz ya yani.
Beyefendi iyi günler. Yani harbi iyi günler.
Hadi biz yani katil olacaktık burada 2 dakikada yani.
Ya ben ne kadar... Ya abim bu kadar agresif davranmaya gerek var mı? Hani bıçaktan niye geliyorsun?
Abi yani. Abi yani bir kan beynime fırlardı yani ben böyle bir şey sen gene var ya.
Yani sen ben şimdi gülüm anlatıp seyirciler. Biz aşağıda şimdi bayağı bir 3-4 kat koştuk. Ben koşarken tabii şaka şaka diye bağırdım da orada bazı kelimeler çıktı Aydın Bey'in ağzından. Mecbur onları yayınlayamayacağız. Akıl kelimeler çünkü. Bir hırsız zaten o kelimeleri hak eder. Oraları kesmek zorunda kaldık. Şaka olduğunu söyledik ama yukarı geldiğimizde panik bitmiş durumlar, şaka olduğunu söyledik.
Abi eşim de korktu yani eşim de düşünüyorum şimdi arada. Yani.
O şaka şaka diye benim orada çığlıklarım var. İşte o esnada bunun tabii küfürleri olduğu için Aydın Bey'in oraları yayınlayamayacağız. Ya neyse ben özür dilemesi gereken benim ama hani biz tabii şaka yaptık. Komşumuz da bu müsaadeyi aldık, şaka yaptık.
Evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani böyle bu agresif, yani eğer karşıdaki insan size bir şey yapmıyorsa böyle bıçakla saldırıp bu tür şeylere girmeyin. Yani hayatınız kadar ya bir alabilir miyim ya?
Nereye gidiyorsunuz yani ama sen? İki gün gidip geliyorsun yani.
Yani şu an bunu bana şimdi girseydi ben bittiydim. Haftaya kim şaka çekecekti abi?
Evet.
Yine yaptın yapacağını be şakacı. Senin için söylenecek fazla bir söz bulamıyoruz.